Trabzon Platformu Başkanı Köksal Öztürk ve ekibi İstanbul'dan yola çıkarak Adnan Kahveci'nin memleketi Köprübaşı'na ulaştı. Burada çocuklara kışlık kıyafetler ve hediyeler dağıtıldı. Ardından Şehit Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar'ın anısına yapılan şehitlik açıldı.
İyilik Hareketi İstanbul'dan Trabzon'a ulaştı. Çocuklar sevindi. Kahraman şehit yad edildi. Trabzon platformu Mega Kent'ten yola çıktı. İlk durak Köprübaşı'ndaki Adnan Kahveci İlköğretim Okulu oldu.
Allah geleceklerini, bahtlarını açık etsin. Adnan Kahveci gibi olur her biri inşallah. İnşallah. Adnan Kahveci buradan yetişti. Recep Yazıcıoğlu her biri inşallah öyle başarılı olur.
Etkinliğe Trabzon Valisi Aziz Yıldırım, Köprübaşı Kaymakamı Elif Koz, Örnek ve Öncü Kadınlar Platformu Başkanı Dila Baki ve Yönetim Kurulu İl İlçe Protokolü de katıldı.
Trabzon platformu, Köksal Beyler sağ olsunlar, bütün öğrencilerimize kışlık bottur, beredir, eldivendir, kabandır hepsinden verdiler. Teşekkür ediyoruz. Bütün bağışçılara, bütün hayırseverlere teşekkür ediyoruz.
Yardımseverlerin ikinci durağı ise Şehit Ömer Fatih Ayar'ın baba ocağı oldu.
9 Eylül 2024'te Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde çıkan çatışmada şehit düşen Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar'ın anısına memleketi Trabzon'un Köprübaşı ilçesindeki köyünde şehitlik düzenlendi. Trabzon Valiliği ve yardımseverlerin katkılarıyla hayata geçirilen şehitlik yapılan törenle ziyarete açıldı.
Annesi şehitini kendi evinin önüne gömmek istedi. Onun için burada şehitlik yapıldı.
Evlatlarımız öyle kolay yetişmiyor. Vatan için bunları görevlendirdik. Benim diğer büyük oğlum da Kuzey Irak'ta, kendisi yüzbaşıdır. Bu büyük şehit olan evladım özel kuvvetlerdeydi. Seçkin Birliği'nin en önemli elemanlarındandı. Neticede gelemedik, göremedik evladımızı. Özlemiştik, bekliyorduk.
Kahramanlığıyla ölümsüzleşen Şehit Ömer Fatih Ayar'ın ziyaretçileri kabri başında dualar okudu.